Sadece Kaz Dağları değil bu işle ilgili. Örneğin Muğla'daki maden sahaları da aynı şekilde. E, efendime söyleyeyim e, ve bütün Türkiye'nin birçok coğrafyasında, yani Karadeniz'inde, İç Anadolu'da, Ege'de, Akdeniz'de hemen hemen bütün bölgelerde bu e, maden e, sahaları e, ilan edilmesi, işte altın çıkartılması ve benzeri bir sürü işlem var. Şimdi burada e, hazır hemşerim de e, karşımdayken e, Tokat e, Erbaa e, bölgesinden de bahsedeyim e, Sayın Başkan. Yani Tokat Erbaa bölgesinde bizim memleketimiz, e, orada e, işte biliyorsunuz e, Erbaa'nın iki tane yaylası var. E, Boğalı ve Sakarat yaylaları ve burada da e, altın e, arama alanı, yani altın sahası ilan edilmiş durumda. E, yirmi altı köyü ve Erbaa ilçesini doğrudan etkiliyor ve dolayısıyla e, burada böyle bir işlemin yapılmaması konusunda çok yoğun da bir faaliyet var. Ben bunu buradan bir kez daha dile getireyim e, ve Erbaa'nın yaylaları, en azından o Tokat'ın yeşil alanları yeşil kalsın. Yani oralara da dokunulmasın diye buradan da ifade edeyim.